Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi sizinle 30 Mayıs Cumartesi günü girmiş olduğunuz deneme sınavının din kültürü ve ahlak bilgisi sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soru. Verilen ayette insanın sorumluluğunun hangi yönüne dikkat çekilmiştir diyor. Sorumluluğunun hangi yönüne dikkat çekilmiştir? Hemen ne yapıyoruz? Birinci ilk cümleye bakıyoruz paragrafta. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Zaten buradan bile, ama sizler sınavda bütün paragrafı okuyun lütfen. Ben seri halde çekmek adına biraz hızlı geçiyorum ama püf noktaları göstererek geçiyorum size. Paragrafı okuduktan sonra bizim burada şifre, yani püfürüğümüz, püf noktamız, ilk cümlemiz Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Gücünün yettiği, yükümlü kelimesi ve sorumlu kelimesi. Sorumlu kılar ve yükümlü kılar. Genel itibariyle baktığımızda insanın gücü yettiği oranda yapabileceklerinden sorumlu olmasına. Yani Allah-u Teala insanı gücünün yettiği oranda sorumlu tutar. Derler ya, gücünün yetmediği yükü yüklemez. Değil mi? Surede de olduğu gibi işte bu ayetle gelen bir şey. İnsanın gücü yettiği oranda yükümlüdür ve Allah katında da bu oranda sorumlu tutulur. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuzda sizin dostunuz ancak Allah'tır. Soruyu okuyalım önce. Verilen ayette vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Sizin dostunuz ancak Allah'tır. Resulüdür ve Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazını kılan, zekatını veren müminlerdir. Dostumuz kimlermiş? Allah-u Teala, Resulümüz ve Allah-u Teala'yı ibadetlerinin sorumluluklarını yerine getiren müminlermiş. Neden bahsediyor? Bizim dostlarımızın kimler olduğundan bahsediyor. Demek ki doğru cevap neymiş? C şıkkı. Kimlere dost olunması gerektiği. Üçüncü sorumuza bakalım. Verilen hadiste Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin asıl vurguladığı davranış aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki her hak sahibine hakkını ver. Bakın çocuklar, paragrafta hak ve hukuk kavramlarından bahsediyorsa cevabımızda mutlaka adalet olması lazım. Bunu unutmayın. Bu da önemli bir püfürük. Hak ve adaletli, hak ve hukuk kavramları varsa paragrafta cevabımız da nedir? Adaletli olmaktan bahsediyor demektir. Dördüncü sorumuz, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yukarıdaki sözleri onun hangi özelliğini vurgular? Ey Mekke! Vallahi sen Allah'ın en hayırlı ve en sevimli olan beldesisin. Senden çıkarılmış olmasaydım seni asla terk etmezdim.
Peygamber Efendimiz ey Mekke diyerek burada püf noktamız, püfürüğümüz burada çocuklar gördüğünüz gibi. Ey Mekke derken Mekke onun vatanı, onun yurdu, onun toprağı. Hicret ettiğinde Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde onun ne kadar üzüldüğünü, mecburiyetten dolayı bunu yaptığından bahsettiği bir hadisinden bahsediyoruz, sözünden bahsediyoruz. Yani ey Mekke bizim şifre kelimemiz, vatansever olması. Dördüncü sorunun cevabı B. Verilen dizelerde vurgulanmak istenen asıl husus aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bu vatan toprağın kara bağrında, bakın vatanla başlıyor gördüğünüz üzere ve geri kalan da vatanla alakalı cümleler kuracak. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ne yapıyor? Vatan sevgisini, vatanseverliği ve ondan duyulan coşkuyu da devamında anlatıyor. Beşinci sorumuzun cevabı da B şıkkı canlarım. Altıncı sorumuza gelelim. Verilen hadiste dost ve arkadaş edinmekle ilgili vurgulanan husus aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali misk taşıyanla körük çeken insanlar gibidir. Misk sahibi ya sana kokusundan verir veya sen ondan satın alırsın. Körük çekene gelince ya elbiseni yakar yahut da sen onun pis kokusunu alırsın. Yani iyi ve kötü arkadaşı misk ve körük çeken olarak ikiye ayırmış. Bakıyoruz B şıkkına, güzel huylu ve ahlaklı kimselerle dost olmak gerektiği. Yani bu hadiste bize güzel huylu insanları dost edinin. Çünkü yanınızda kim varsa, sizin dostunuz kimse mutlaka onunla bir paylaşım yaparsınız. Misk taşıyorsa misk kokusu alırsınız. Eğer körük çekiyorsa sizi yakar diyerekten güzel huylu ve ahlaklı kimselerle arkadaş olmamız gerektiğinden bahsediyor. Evet, hepsini yaptığınıza eminim bu soruların. Yedinci soruya gelelim. Aşağıdaki hadislerden hangisinde dürüstlüğün ve doğruluğun insanın geleceğini belirleyen bir unsur olduğu vurgulanmaktadır? Ne yapıyoruz? Dürüstlük ve doğruluk ne yapacakmış? Geleceği belirleyen bir unsur olacakmış. Geleceği belirleyecekmiş. Hemen C şıkkına bakalım. Doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Yani geleceğimizi belirler. Kişi doğru söylemeye devam ettikçe sonunda sıddıklardan olur. Yani sen iyi ve doğru olursan ne oluyormuşsun? Cennetle müjdeleniyormuşsun. Gelecekte sana cenneti vaat ediyor. Kişi doğru sözlü ve iyi olmaya devam, dürüst olmaya devam ettiği sürece de sonunda sıddıklardan olur. Sıddık, sadık kökünden gelir. Doğru söz, doğru olmak, yalan söylememekten gelir. Sorumuzun cevabı da C şıkkı.
8. soruya geldik. İçindeki zayıfların inciltilmeden haklarını alamadıkları bir cemiyet iflah olmaz. Güçsüzlerin hakkının güçlülerden alınmadığı bir toplumu Allah nasıl temize çıkarır? Bu hadislerden çıkarılabilecek ortak yargı hangisidir? Adil olmak toplumları yücelten bir davranış şeklidir. Değil mi? Zayıfları incitmemek, haklarını almamak, güçsüzlerin hakkını güçlülerden almak gibi davranışları sergilemeyenlerin bulunduğu bir topluluk asla iflah olmaz. Bunlar güzel insanı yücelten davranışlardır. 8. sorumuzun cevabı da C şıkkı. 9. sorumuz, bazı davranışlar saymış. Bunlardan hangisi ya da hangileri insanlar arasında saygının ortadan kalkmasına sebep olur? Bakalım. Tabii ki siz paragrafı ve hepsini mutlaka okuyun. Bir, insanlarla alay etmek. Bu saygının ortadan kalkmasına sebep olur mu? Hiç güzel bir davranış değil, hiç hoş bir davranış değil. Allah-u Teala'nın da bununla alakalı ayetler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Alay edenlerden asla hoş görülmez. Hakkı gözetmemek, aynı şekilde gıybet etmek, dedikodu yapmak, diğeri de yalan söylemek. Bu dört davranışın dördü de bizim uzak durmamız gereken davranışlar çocuklar. Hangi şıkta? C şıkkında hepsi yer alıyor. 9. sorunun cevabı C şıkkı. Geldik 10. sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri öz denetim sahibi insanların özellikleri arasında gösterilebilir? Öz denetim ne demektir çocuklar? Öz denetim yani öz disiplin, değil mi? Kendi kararlarını kendin verebilmek. Öz denetime sahip olmayan insanlar sürekli başkalarının itmesiyle devam ederler. Başkalarının onlara yönlendirmesine ihtiyaç duyarlar. Bakalım. Bir, şeytanın hilelerine karşı bilinçli olur. Yani şeytan ona kötü şeyler yapmasını istediğinde hemen bir öz denetim yaparken hayır ben bunu yapmamalıyım, bu hiç güzel bir davranış değil, yanlış bir davranış. Eğer ben bu davranışı yaparsam şu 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 gibi kötü sonuçlarına maruz kalırım diye düşünmesi lazım. Allah'a karşı sorumluluklarının bilincinde olur. Yani dersin ki Allah-u Teala bana bir sürü nimetler veriyor, şükretmem lazım. Benim de ona teşekkür etmem lazım. Benim de Allah-u Teala'ya karşı sorumluluklarım var diye bir öz denetim yapar. Dörde bakalım. Yerine göre konuşmayı ve davranmayı bilir. Evet, öz denetim sahibi değilseniz yerli yersiz sürekli konuşursunuz. Ama öz denetim sahibi olan insanlar ne zaman, nasıl, nerede, nasıl konuşup nasıl davranacaklarını bilirler. Sorumuzun cevabı 1, 2, 4 yani D şıkkı. Her istediğini istediği zamanda yapar. Yani öz denetim sahibi bir insan bunu yapmaz. Yani herkes her istediğini her yerde yapsa olur mu? Olmaz. Yani bu toplumsal düzeni de alt üst eden bir davranış olur. Evet çocuklar, umarım ki hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.